Herkese merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ev temizliği yapacağım. Ev temizliği yaparken video çekmeye karar verdim. O yüzden kameramı aldım elime geldim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sev- seviliyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlarım küçük bir hatırlatma. Artık hafta, haftada beş gün olmakla video gelecek. Videolar saat dörtte yayınlanacak. Temizliğe geçelim arkadaşlarım. Ben zaten temizlik yaparken hızlandıracağım oraları. Hmm, içeceğin tadı da çok lezzetliymiş. Arkadaşlarım yani lütfen evlerimizi çok dağıtmayalım. Çünkü yani annelerimiz yoruluyor. Ben az temizlik yapmama rağmen bile görüyorsunuz yani ne kadar yoruldum ve mola vermeye karar verdim. O yüzden yani annelerimize yardım edelim ev işlerinde. Annelerimiz de ev, ev işi yapsınlar. Çünkü yani onun da insan, onlar da yoruluyorlar yani.
Evet arkadaşlarım, ben şimdi bütün evi temizledim ve kendime bir kahve yaptım. Yani o kadar evi temizledim. Bence kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum. Arkadaşlarım, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
没事做些餐做很最差，阿苏做些错错可地错差。